Hayırlı sabahlar. Bugün geçen hafta sonu gündeme gelen bir konuyu bir miktar konuşalım. Harp okulları giriş yönetmeliğinde yapılan bir değişiklik söz konusu. Kaldırılan bir madde ve yerine konulan bir madde var. Kaldırılan madde şöyle. 44. madde giriş koşulları başlığını taşıyan 44. madde. Tutum ve davranışlarıyla yasa dışı, siyasi, yıkıcı, irticai, bölücü, ideolojik görüşleri benimsememiş ve bu gibi faaliyetlerde bulunmamış ve bu gibi faaliyetlere karışmamış olması. Bir de ailesi falan da karıştırıyor işin içine. Şimdi bu madde kaldırılmış. Bu çok problemli bir maddeydi zaten. İrtica, bölücü vesaire filan hukuki tanımı olmayan ve suç ve cezanın şahsiliği ilkesine de dikkate almayan ama yıllardır yürürlükte olan bir madde. Bugüne kadar zaten orada duruyor olması ayıp. 19 yıldır AKP iktidarının 19. senesinde ancak kaldırılabilmiş olması ayrıca ifade edilmesi gereken bir şey. Peki bunun yerine ne getirilmiş? Getirilen madde şöyle. Terör örgütlerine ve Milli Güvenlik Kurulu tarafından devletin milli güvenliğine karşı faaliyette bulunduğuna karar verilen yapı, oluşum ve gruplarla işte üyelik, mensubiyet, irtibat, iltisak ilişkisi içerisinde olmamak. Şimdi bu irtica maddesini, irtica ifadesini öne çıkararak muhalefetten bir takım tepkiler falan geldi. Laikçi kesimlerden tepkiler geldi. Vay işte irticayı suç olmaktan çıkarıyorsunuz filan. İrticaya tekrar kapı açıyorsunuz. Bir defa rahmetli Demirel de bunu çok söylemişti. Biz yaptığımız mülakatlarda da defaatle ifade etti. O irtica tartışmalarının en yoğun olduğu günlerde kanunlarda irtica diye bir suç yok. Yani hangi kanunu açarsanız bakın irtica diye bir suç yok. Dolayısıyla bu tartışmaları kanunlar çerçevesinde, hukuk içerisinde yerli yerine oturtabilmek gerekir. İrtica üzerinden yapılan, irtica kelimesi üzerinden yapılan tartışmalar, suçlamalar hep hukuk dışılığa götürmüştür bugüne kadar. Yine öyle. Onun için bunun kaldırılmış olması isabetli ama dediğimiz gibi yerine getirilen düzenleme. Evet, terör bir suçtur. Suç olması da gerekir. Terör örgütü bir tehdittir. Tehdit olması da gerekir. O şekilde değerlendirilmesi gerekir. Ama şimdi terör örgütünden, terörden ne anlıyoruz? Bu da o kadar sulandırıldı ki bu zamanda, içinden geçtiğimiz süreçte terörün T'siyle uzaktan yakından ilgisi olmayan, olması da mümkün olmayan on binlerce, yüz binlerce insan bu süreçte terörist yaftası yedi.
Yani bunun hiçbir hukuki tarafı yok. Hukuken savunulabilir tarafı yok. Ama bu süreçte bunu yaşıyoruz. İkincisi, MGK tarafından devletin milli güvenliğine karşı faaliyette bulunduğuna karar verilen yapılar, örgütler, oluşumlar daha doğrusu. Oradaki geçen ifade yapılar, oluşumlar ve bir kelime daha var. Şimdi burada MGK tarafından devletin milli güvenliğine karşı faaliyette bulunduğuna karar verilen yapı, oluşum ve grup diyor. Şimdi devletin milli güvenliğinden kastedilen nedir? Bunun bir açık net tarifini yapsınlar. Hani dışarıdan gelecek tehditler söz konusu ise bunun da tarifi yapılsın. İçeriden nasıl bir tehdit geliyor olabilir? Hangi yapı, hangi oluşum, hangi örgüt, hangi grup? Şimdi bunu geçmişe dönük şöyle bir baktığımız zaman istihbarat raporlarıyla MGK'ya gelen, raporlaşan işte fişlemeler var ve işte kendilerince tehdit olarak, iç tehdit olarak gördükleri gruplar var, cemaatler var. Ki bunun en son örneğini Diyanet'in adı kullanılarak servis edilen ama çok ilginç bir şekilde Perinçek'in gazetesinin tefrika ettiği ve yayın evinin kitaplaştırdığı o malum raporda görüyoruz. Cemaatler tek tek <clears throat> çok asılsız iddialarla <clears throat> suçlanıyor siyasi bir dille. Ve Diyanet bunu ne sahiplendi ne sahiplenmedi. Güya yarım ağız reddetti ama doğru dürüst tatminkar bir açıklamada yapamadı. Ve burada cemaatleri, tarikatları, dini grupları irtica başlığı altında iç tehdit olarak gören bir anlayış. 28 Şubat'ta bu zirve yaptı. Şu anda da daha örtülü bir şekilde devam ediyor ama yine devam ediyor. Sadece isim değişti. Şimdi bunu irticanın kaldırılmış olması meseleyi halletmiyor. İrtica kelimesinin kaldırılmış olması meseleyi halletmiyor. Ve siz bunu gene muğlak bırakırsanız işte MGK tarafından devletin milli güvenliğine karşı faaliyet gösterdiği ne karar verilen. Bir de MGK'nın sistemdeki yeri nedir? MGK bir karar organı mıdır? MGK'nın suç ve suçlu ihdas etme yetkisi var mıdır? MGK'yı kim yönetir, kim denetler? MGK üzerinde bir yasama denetimi, bir yargı denetimi var mı? Bu soruların cevapları yok orta yerde. Ve 28 Şubat'ı biz MGK kararıyla başlattık Türkiye'de. O süreç MGK kararıyla başladı.
Şimdi MGK'nın sistem içerisindeki yeri, evet başında görünüşte Cumhurbaşkanı var, işte sivil katılma artırıldı vesaire filan ama esas o raporları hazırlayanlar, o kararlara mesnet teşkil eden çalışmaları yapanlar kimler, neye göre yapıyorlar? Hangi yapıları, hangi grupları, hangi oluşumları, hangi cemaatleri neye göre, hangi kritere göre devletin milli güvenliği açısından tehdit olarak görüyorlar, zararlı olarak görüyorlar? Ve bu kararların isabetini kim tartışıyor, nerede tartışıyor? Meclis niye devre dışı? Milli Güvenlik Siyaset Belgesi deniyor. Bu nedir? Hukuki geçerliliği nedir? Bunların hiçbirisinin cevabı yok. Böyle olunca Milli Savunma Bakanı Sözcüsü'nün bu eleştirilere, yani niye irtica kalktı eleştirilerine cevap verirken söylediği bir şey var. Yani hiç boşuna eleştirmeyin. Gereksiz bir eleştiri bu. Çünkü öncekinde çok muğlaktı efendim. Suçun kanuniliği ilkesine falan riayet edilmiyordu. İrtica diye bir kavram yoktu kanunlarımızda filan. Ama şu anda diyor kapsam daha da genişledi. Bunun altını çizmek lazım. Kapsam daha da genişledi. Ne demek bu? Yani irtica diye daraltıyordunuz ama MGK'yı işin içine sokarak ve ne olduğu belli olmayan ve tanımı yapılamayan terör örgütü üzerinden bir kapsam genişletmesi yapıyorsunuz. Ve bunun içerisinde kimin alınıp, kimin alınacağı, kimin alınmayacağı meçhul. Ama geçmişe baktığımız zaman ki etkileri ve devamı hala söz konusu. Burada bütün cemaatler bunun içine dahil edilebilir pekala. Onun için bu son derece endişe verici bir değişiklik aslında ve kapsamı daha da genişletmek suretiyle bütün dini cemaatleri bunun içerisine sokmanın sanki hazırlığı ve kılıfı. Şimdi şeklen sivilleştik ama işin özüne baktığımız zaman, olup bitenlerin arka planına baktığımız zaman eskiden doğrudan asker eliyle yapılan bir takım şeyler şu anda sivil görüntü altında yapılıyor. Ve bu çok daha sıkıntılı ve çok daha riskli. Onun için bu MGK meseleleri, son değişiklik ve bununla ilgili bütün konular çok iyi tartışılması lazım ve bu söylemeye çalıştığım şeylerin çok iyi düşünülmesi lazım. Demokrasiye inanan ve bilhassa cemaatlerin bu meselede dolduruşa gelmemesi lazım. Ve işin arka planını okumaya çalışmaları lazım.
Ve bu arada yine bir başka konuyla irtibatlı mevzuya da temas ederek bitirelim. Şimdi bu süreçte askeri okul öğrencileri, askeri okullar kapatıldı vesaire filan, o malum furyada. Ve şu anda birçok askeri okul öğrencisi darbecilik suçlamasından müebbet aldılar vesaire. Bırakılanlar filan da oldu ama gene gözaltılar var, tutuklamalar var. Yani gencecik çocuklar. Şimdi bu yaşta bu insanların bu kadar ağır bir ithama maruz bırakılması ve bu kadar ağır bir cezaya çarptırılması hukukun ve vicdanın kabul edebileceği bir şey mi? Bunlar öğrenci. Siz öğrenciyi o 15 Temmuz'u esas kim yaptıysa, yapan, planlayan, tezgahlayan, o katliamları yapan, onlarla bir tutarak, onlarla aynı cezaya çarptırırsanız bunun adalet neresinde? Bu çarpıklıkları da yaşıyoruz. Temennimiz bir an evvel hukuka dönülmesi. Bu çağrıyı hep tekrarlıyoruz kaç senedir. Yine tekrarlayacağız. Hukuka dönülmesi ve bu ihlallerin sona ermesi ve şu yönetmelik değişikliği kılıfıyla önümüze konulan tuzakların da bir uyanıklıkla, ferasetle, sağduyuyla farkına varılarak boşa çıkarılmasıdır diyerek yayınımızı tamamlayalım. Yarın inşallah başka bir yayında buluşmak dileğiyle.